Arkadaşlar iyi günler. Bugün sizlere öyle bilgiler anlatacağım ki Türkiye'nin başında dönen işlerle birlikte düşen Libya uçağında neler döndüğünü, aslında bir teknik arıza olmadığını çok net anlayacaksınız. Bunları ilk kez duyacaksınız. Bakın bunlar benim bir takım özel kaynaklardan elde ettiğim bilgiler ve bu bilgiler ışığında bakın bakalım yeniden bir analiz yaptığınızda neler oluyor. Ama daha da ilginç olanı şu, tıpkı Hizbullah'ın İsrail karşısında hani biliyorsunuz çok kötü duruma düştüğü bir an vardı, ellerindeki telefonların patladığı. Benzeri bir olay yapılmış arkadaşlar. Benzeri bir olay uçak konusunda Libya meşru hükümetine karşı yapılmış büyük bir plan. Tabii ki bu planın arkasında hangi ülkeler var ve o uçağı kiralayan şirket aslında nereli? Daha doğrusu Malta kökenli görünüyor ama öyle bir şey yapmış ki bunları okuduğunuzda Libya hükümeti bu tuzağa nasıl düştü diyeceksiniz dinlediğinizde demek istiyorum. Ve daha da önemlisi, çıkan ölü bedenler, yani daha doğrusu cesetler arasında Yunanlı bir kadın var arkadaşlar. Yunanlı bir kadın çıktı ve bu bir şaşkınlık yarattı. Şu anda bu konuda araştırma sürüyor fakat daha da önemlisi Yunanistan çılgınca Türkiye'ye bir şey verdi, teklif verdi ve çok acil olarak arama kurtarma ekibini gönderip o Yunanlı kadını geri istiyor. Yunanlı kadın kim? Size bunun kimliğini açıklayacağım. Bakın neler dönmüş. Bakın neler dönmüş. Doğu Akdeniz'deki o petrol yatakları uğruna yapılanlar ve Türkiye'ye karşı çevrilen bu karanlık planı tek tek anlatacağım. Çok önemli. Hiç kaçırmadan dinleyin lütfen sonuna kadar, çünkü çok önemli bilgiler vereceğim bugün. Bir de arkadaşlar sizden bir ricam var. Beğeni attığınızda lütfen hype'lama denen bir şey çıkıyor biliyorsunuz, hype'layın diye. Lütfen hype'layına da basın çünkü bu çok önemli bilgiler büyük kitlelere yayılmalı. Sizden rica edeceğim bu. Başlıyorum şimdi arkadaşlar. Öncelikle çok ama çok ciddi bir kaynaktan yayılan bir bilgiyi anlatıyorum. Daha ortaya çıkan bir bilgiyi. Şimdi bakın. Bu şirket, uçağı kiralayan şirket, Libya hükümetinin uçağı kiraladığı şirketi size bir anlatayım. Bakın bakalım onlar kimlermiş. 2017 yılında kurulmuş. Harmony Jets ismini almış ve Malta kökenli ve sıra dışı bir geçmişi var. Şimdi şirket Birleşmiş Milletler raporunda arkadaşlar Libya'ya Paralı asker taşıyan, ama kime paralı asker taşıyor biliyor musunuz? Libya hükümetine karşı mücadele eden Hafter ve Türkiye'ye karşı hani bir dönem çok diklendi, daha sonra SİHA'lar yoluyla durdurulup kaçmak zorunda kalan Hafter'e çok sayıda paralı asker sevkiyatı yapan bir şirket, yani kara listede. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. 229 sayfalık bir rapor var Birleşmiş Milletler'in. Bu rapora göre 2023, bakın okuyorum buradan, 2023 ile 2024 yılları arasında Hafter'in başkenti, sözdeki başkenti yani Bingazi, kendisi ilan etti ya hani meşru hükümete karşı, Avrupa'nın en az 10 ülkesinden yüzlerce, sayısı belli değil diyor, çok sayıda paralı askeri, uzman paralı askeri oraya sevk etti kendi uçaklarıyla. Bu işi organize eden kişilerden çok yüklü paralar aldılar diyor şirket için. Şimdi şirketin, hani şirketi finanse eden, daha doğrusu şirkete bu paraları aktaranlar kimler biliyor musunuz arkadaşlar? İsimler burada. Tabii ki hiç yanılmayan sizin tahmin ettiğiniz yerler. CIA, BND, Alman BND, Fransız Gizli Servisi ve tabii ki olmazsa olmaz Mossad, yani İsrail üzerinden çok büyük miktarda paralar gönderilmiş ama gönderilen askerler Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde profesyonel askerler, yani bunların bir kısmı Fransız lejyonlarında görev yapmış, bir kısmı Fransız lejyonlarında görev yaptığı halde oraya sevk edilmiş. Diğer taraftan da işte çeşitli cephelerde Amerikan şirketleri adına, İngiliz güvenlik şirketleri adına savaşan kişiler buralara gönderilmiş. Almanya'da ise resmen ilanla toplanmış profesyonel askerler arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birleşmiş Milletler'in raporu şöyle bitiyor arkadaşlar. 2701 sayılı kararı ihlal eden bu şirket hakkında her türlü yasaklamayı uygulamaya koyacağız diyorlar ama belli ki koyamamışlar ya da bir el koymalarını engellemiş. Birleşmiş Milletleri kimlerin yönettiğini benden daha iyi biliyorsunuz. Şimdi bir de Rusya'yı işaret eden bir bölümü var ve burada da bakın çok ilginç, Libya'da, daha doğrusu Irish Training Solution denen bir şirket varmış. Bu da Rusya'ya bağlı arkadaşlar. Bu şirket direkt olarak Harmony Jets, yani biraz önce söylediğimiz o şirketle bağlantılı yan kuruluşuymuş ve burada da Rus kiralık askerlerini eğiterek bunları hem Ukrayna üzerine, Ukrayna'ya, aynı zamanda da Libya'ya gönderdiği söyleniyor. Şimdi bu sizi şaşırtmasın. Çünkü Rusya Libya üzerinde Türkiye'ye karşı olan safta yer alıyor. Ne ilginç değil mi? Yani Amerika, İngiltere, Almanya ve İsrail'in desteklediği Hafter tarafında Putin de yer alıyor. Dolayısıyla Türkiye orada dolaylı biçimde Rusya ile de savaş halinde. Yani anlayacağınız 7-8 devlete karşı Türkiye şu anda sadece meşru hükümeti destekliyor. Şimdi peki neler oluyor onu da anlatalım. Şimdi arkadaşlar bu şirket halen faaliyette, fakat şirketten kiralanan bu uçak en son bakımını Yunanistan'da yapılmış. Yunanistan'dan Libya'ya gidiyor, Libya'dan da alıyor Türkiye'ye geliyor. Yani bakımı yapılmış raporu veriliyor. Şirket Fransız şirketi aslında ama Malta'da faaliyet gösteriyor. Uçakta Fransız uçağı, pilotlar Fransız pilotlar ve şu anda Fransa o uçağın içinde 3 tane vatandaşı olduğunu yeni öğreniyormuş gibi davranıp işte o da arama kurtarma ekibi gösteriyor. Gelelim Yunanistan ve Maria Papa olayına. Maria Papa uçakta cesedi bulunan kadın arkadaşlar. En büyük şaşkınlık orada yaşandı. Şimdi şöyle bir şey oldu. Maria Papa kimdir? Maria Papa Yunan vatandaşı. Yunanistan vatandaşı ama babası Kuzey Kıbrıs, pardon Güney Kıbrıs'ta, Kıbrıs Rum kesiminde oturuyor. Fakat babasıyla kişisel anlamda sorunları olduğunu söylemiş işte birkaç dostuna ve babasıyla görüşmüyormuş. Aslında tipik ajan davranışı bu. Yani ailesiyle hiçbir bağlantısı olmadığını bilerek etrafa yaymış. Peki Maria Papa'nın özelliği ne? Neden bu uçağa seçildi? Neden Libya'dan bir hostes, yani servis yapılacak sonuçta, servis yapmak için neden Libyalı bir hostes kullanılmadı da Yunanlı bir hostes kullanıldı? Bunu da Libya hükümetine sormak lazım. Çok büyük tuzağın içine çekilmişler. Şimdi Maria Papa yer hostesi arkadaşlar. Hiç uçuş tecrübesi yok. Fakat yer hostesi olduğunda yapılan sorgulamalar ve araştırmalar neticesinde işe de gitmediği, kağıt üzerinde yer hostesi olarak görevli olduğu, ayda bir iki kere ortada gezindiği, göründüğü, kimseyle konuşmadığı, kimseyle yakınlık kurmadığı ortaya çıkıyor. Yani tipik ajan davranışı. Göstermelik olarak orada çalışıyor. Demek ki bu işler için özel olarak yetiştirilmiş bir kadın ajandan söz edebiliriz. Ve birdenbire düşünün, çok önemli bir gelişme üzerine Türkiye'ye gelmesi gereken ve çok önemli kişileri barındıran, yani bir savaş sebebi olabilecek kadar önemli kişileri barındıran Bir Libya uçağında birdenbire görevlendiriliyor. Nerede görevlendiriliyor? Yunanistan'dan alınıyor içeri. Şimdi 3 tane Fransız, bir tane Yunan ajan. 3 Fransız ajan mı değil mi? Şu anki Macron'un telaşından, Fransa'nın telaşından onların da bir şekilde Fransız istihbaratına çalıştığı belli. Yani anlayacağınız içerisi casus kaynamış arkadaşlar. Peki Maria Papa'nın özelliğine gelelim. Maria Papa dediğim gibi hiç uçuş tecrübesi yok. Hiçbir şekilde kayıtlarda herhangi bir uçağa binmemiş, hosteslik görevi yapmamış, birdenbire buraya gelmiş, gönderilmiş belli. Peki neydi görevi? Şu anda Yunan hükümetinin çırpınışlarına bakarsak belki üzerinde dinleme kayıt cihazları vardı. Belki oraya yerleştirilmiş kayıt cihazları vardı. Şu anda zaten jandarma onun için hiç kimseyi sokmuyor bölgeye. Hani dinleme amaçlı ya da başka bir şey amaçlı cihaz var mı? Onun araştırması da yapılıyor. Bu arada içeride bir jammer var mıydı? Ona bakılıyor ve daha da önemlisi şimdi bu kadının hani cesedine Türkiye Cumhuriyeti normal şartlarda el koyup gerekli incelemelerden sonra artık gerek bulursa Yunanistan'a iade edecek. Yunanistan'a göre bu yer hostesi. Peki yer hostesi için çılgınca 3 defa bugün 3 kere Türkiye aranıyor ve diyor ki biz arama kurtarma ekibimizi gönderip Maria'nın cesedini geri almak istiyoruz diyor ve Türkiye kabul etmemiş şu ana kadar. Peki arkadaşlar, Maria'nın görevi neydi? Maria'nın görevi uçağı düşürmek değildi tabii ki. Yani hiçbir casus kendisini öldürecek bu uçağa binmez, Fransızlar da binmez. O halde ne oldu? O zaman tekrar Yunanistan'a geri döneceğiz. Yunanistan'da son bakım aşamasında ne oldu? Şimdi bu uçakla ilgili ben çok araştırma yaptım arkadaşlar. Çok araştırma yaptım ve yaptığım araştırmalarda dünyanın en güvenli uçaklarından biri kabul ediliyor. Yani İş insanlarının kullandığı bir uçak. Tüm dünyada Amerikalı, Fransız, İngiliz, Alman, İtalyan bütün önemli CEO'lar, şirket sahipleri bu tür uçakları kullanıyorlar. Peki bu tür uçağı kullanan bir şey nasıl elektrik arızası meydana geliyor? Gene aynı şekilde uzmanlar da konuştu. Benim yaptığım araştırmalara göre elektrik arızası da olsa, bütün motorlar dursa bile Ankara'yı görmüş bir uçağın rahatlıkla o pistte inmesi gerekiyormuş. O halde uçakta bir patlayıcı mı vardı? Ve bu patlayıcıyı kim soktu içeriye? İşte sorun bu. Peki Maria kendini öldürmek pahasına mı o patlayıcıyı içeriye soktu? Büyük olasılıkla bu başka türlü bir şey. Belki indikten sonra, uçak indikten sonra olabilecek bir patlamaydı bu.
Yani planlanmış bir patlamaydı. Ya da hani onların uçağı biniş sırasında mı olacaktı bilemiyoruz hiçbir şey arkadaşlar. Dediğim gibi burası tam bir karanlık kutu. Şu anda ne olacağını, ne olması gerektiğini şeyde anlarız. Peki Yunanistan'da bakım nasıl yapılmış? Bakımın yeterli olmadığı yönünde zaten çok çeşitli iddialar var. Bir elektrik arızası meydana gelsin diye orada kasıtlı olarak kablolarla ya da oradaki bir takım kontrol panelleriyle oynanmış mıdır? Bu araştırılıyor. Büyük olasılıkla da öyle bir şey çıkacak ortaya. Yani kontrol eksikliğinden kaynaklı bir düşüş denebilecek. Tabii ki bu ani düşüşe sebep olan diğer faktörler de kontrol edilecek. Tıpkı hala çözülemeyen Türkiye'nin C-130 uçağının düşmesi gibi şehitlerimiz vardı, unutmayalım. Çözülemeyen bir kara kutu var, şu an çözülüyor, yani çözüm aşamasında. Ne olduğunu orada da göreceğiz, burada da göreceğiz. İki tarafta da olası bir takım suçlular var, olası bir takım hava savunma sistemleri var ve burada da bir takım iddialar var. Yani bu konu üzerine, ama şu anki konumuz bu Yunanistan olayı. Peki Yunanistan'da bu işler yapılırken ve Malta'dan bu şirketi kiralarken, şirketin uçağını kiralarken Libya hükümeti uyudu mu, uyutuldu mu? Bakın bu işe aracı olan kişi direkt Mossad ajanıdır arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Tıpkı İran'da ya da Hizbullah'ın elinde patlayan telefonlar gibi. Bakın o suikast olayında binlerce kişi biliyorsunuz ya gözünü kaybetti ya hayatını kaybetti. Yani çok fazla sayıda kişi organlarını kaybetti. Tıpkı oradaki gibi. Gene bir aracı girmiş devreye. Bu şirketin kendi rakiplerine, kendilerini öldürmek isteyen Hafter'e asker taşıdığının farkında bile olmayan bir Libya hükümetinden söz ediyoruz. Yani Libya hükümetinin istihbaratı yerlerde arkadaşlar. Yani zaten zayıf bir hükümet olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin desteğiyle ayakta kalıyor. Yani şu an sadece ve sadece Türkiye'nin desteğiyle ayakta kalan bir Libya hükümeti var. İşte bu Libya hükümeti o kadar büyük bir tuzağa çekilmiş ki. Düşünün, siz karşınızdaki güce, sizi yok etmek isteyen bir güce asker taşıyan, paralı asker taşıyan, dünyanın her yerinde Birleşmiş Milletler raporuna giren bu şirketten nasıl oldu da bu uçağı kiraladınız? Araya kim girdi? Demek ki şu anda yani Libya'nın meşru hükümetinin arasında üst düzey 2-3 tane yabancı istihbarata çalışan, ki özellikle Mossad çok ağırlıklı İsrail'e çalışan kişiler var. Ve bunlar devreye girmiş ve bir şekilde Libya hükümetini kandırmış. Çok iyi uçak, çok kaliteli uçak, büyük olasılıkla daha uygun bir fiyat verilmiş. Yani Libya hükümetini tuzağa çekmek için her türlü olay yapılmış. Bu birincisi. İkincisi Maria Pappa. Tam bir kapalı kutu. Tam bir kapalı kutu.
Bindirilmiş. Ne için bindirildiğini bilemeyeceğiz. Belki de yani Türk istihbaratı bu konuyu aydınlatabilir. Kadının geçmişi karartılmış arkadaşlar. Geçmişi yok. Dediğim gibi sadece söylediği hani bir arkadaşı konuşuyor. O da çok arada bir görüşüyorduk diyor. Babamla görüşmüyorum demiş. 10-15 yıldır işte aram bozuk falan filan, hostes olduğumu bilmiyor demiş. Çünkü hostes değil. Tabii ki babası bilmeyecek. Ne iş yaptığını bilmeyecek. Dolayısıyla geçmişi karartılmış bir kadın da bu olayda ceset olarak çıktı. İşler gittikçe karışıyor. İşler gittikçe Türkiye'nin nasıl bir tuzağın içine çekildiğini, Türkiye ile işbirliği yapan diğer ülkelerin de başına neler geleceğini bu şekilde bu olayla da görmüş olduk. Şimdi yarın öbürsün başka şeyler, kaza kırım raporu açıklanacak. Fransız yetkililer gelecek, Fransız uçağı olduğu için bilmem işte teknik bilmem neler falan diye sayacaklar. Doğrudur. Doğrudur. Bazı şeyler eksik yapılmış, işte şunlar olmuş falan diyecekler. Çünkü asıl Fransız firmasının, yani bunu imal eden, hani fabrikanın da imajı bu durumda yerlere düşmüş oluyor. Neden? Çünkü çok önemli isimleri taşıyan bir uçak bu. Yani bütün biraz önce söylediğim gibi yani dünyada en iyi, en güvenli uçak kabul edilirken en güvenli uçak bu şekilde düşüyor. Libya hükümeti korkunç bir tuzağa çekilmiş ve Türkiye'de düşürülmesi de ayrı bir kasıt amacıdır. Yani Türkiye'nin güvenli bir ülke olmadığı ve Türkiye'ye güvenmemesi gerektiği yönünde de diğer devletlere mesaj verilmiş. Bu kadar net konuşuyorum. İyi akşamlar.